Merhaba arkadaşlar. Tenvin iki üstün, iki esre, iki ötre demekti değil mi? Tenvin kelime sonunda bulunur. Tenvinden olan iki üstüne bakmak isterseniz bir önceki videoya bakınız arkadaşlar. Bu videoda iki esreden bahsediyoruz. Birinci esre olduğu zaman nasıl okuyorduk arkadaşlar? B diye okuyorduk değil mi? B, T, C, G şeklinde okuyorduk. İki tane esre olduğu zaman birincisini yine B şeklinde okuruz, ikincisini sakin nun şeklinde okuruz. Yani kısacası iki esre geldiği zaman ince sesli harflerimizi in sesiyle okuturken kalın harflerimizi de ın sesi ekleyerek harfin kendi sesiyle birlikte okuruz. Haydi hep birlikte başlayalım. L, H, bin. L, H, bin. M, S, din. A, M, din. E, H, din. C, B, lin. Bakın arkadaşlar burada uzatmamız var. Gasikin, hasidin, validin, salisin, nasirin, tazlilin, siccilin, takvimin, kebirin, kadirin, cu'in, me'kulin, memnunin, kuru'in. Bakın arkadaşlar met harfimiz var. Dört elif miktarı ne yapıyorduk? Uzatıyorduk. Kuru'in, su'in, kurayşin, ke'asfin, yevmeizin, mükerrametin, mutahheratin, hicaratin, hümezetin, lümezetin, işetin. Bakın arkadaşlar burada da i ne yaptık? Bir elif miktarı uzattık. İşetin, rakabetin. Evet arkadaşlar bakalım bu satırda tenvin var mı? Yani tenvinden olan iki esreyi arıyoruz. Evet iki tane esremiz nerede? Burada. Bin değil mi arkadaşlar? Tebbet yedâ ebî lehebin ve teb. Ben bunu tecvidle okuyacak olursam arkadaşlar, bakın lehebi ve teb. Tecvid konusunda idgam-ı meal gunneye bakabilirsiniz. Çünkü idgam-ı meal gunnede tenvinden sonra mim, nun, vav, ye harflerinden bir tanesi gelirse bi ve şeklinde tutturulur. Tekrar okuyorum. Tebbet yedâ ebi lehebi ve teb. Durdum.
Ve min şerri gâsikin izâ vekab. Bakın burada yine neyimiz var? Tenvinimiz var. Bir sonraki harfe birleştirdim mi? Hayır, birleştirmedim. Çünkü burada idgam-ı meal gunne harflerinden olan mim, nun, vav, ye harflerinden biri gelmemiştir. Gelmediği için gâsikin izâ vekab şeklinde okudum arkadaşlar. Bir sonraki videoya ulaşmak için yukarıdaki linki tıklayabilirsiniz. Ayrıca yeni yüklenen videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini lütfen açık tutmayı unutmayın. Destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Hayra sebep olan hayrı işlemiş gibidir.